Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar tam diyorduk ki yeşil buton harika olmuş. Tekrar bir tık ayarlarını bozmuşlar. Bir desteğe iki tane bina vermek gibi acemilikler yapıyor ama yine de buton fena değil. Bugün yeşil butona insan eli değseydi ne olurdu onu göreceğiz. Yeşil buton desteği verecek, biz ufak dokunuşlar yapacağız. Ve bu şekilde mücadeleden elenmeden büyük mücadeleyi fullemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Meşhur yeşil butona basıyorum. Oy, şimdi ilk sayı Tesla destesinde şifacı ne alaka? Onu bir çıkarmamız lazım öncelikle. İkinci büyük sorun yavru ejder. Şifacı yerine hakiki bir tank lazım bize. O da tabii ki de şövalye. Sonra uzaktan vuran bir şeye ihtiyacımız var. O da fişekçi olsun hadi. Bak fişekçiyle X'e güzel gidebilir. Köprüden yedirtiriz. Evrim olarak tabii ki de fişekçi alacağız. Ve desteğe şöyle bakıyorum. Hani yeşil butonun böyle orijinalliğini bozmak istemiyorum. O yüzden şu iki ruh var ya, onları düzeltmeyeceğim. Yıldırım da fena değil bence bu destede. Hadi başlıyoruz. Bak Tesla ile X-Ray'nin aynı desteğe denk gelmesi çok düşük bir olasılık aslında yeşil butonda. Yani şanslıydık aslında. Elektro ruh yarasalara çok güzel bir cevap. Bak şimdi nasıl sekiyor. Seviyorum ya şu elektro ruhu. Eyvah. Rakip ayıp kartı oynuyormuş. İlla ki oraya bir şey daha atar ki yıldırım basarız. Şu an bilmiyor yıldırımımız olduğunu. Fişekçi basalım. Güzel. <laughs> Şu yıldırıma bak. Kaç iksir yediğini bilmiyorum ve inanılmaz iksir kazanacağız diyecektim. Evet, deprem atarak şu an istifasını ilan etti bu arada. Hani kaybetmeme olasılığı yok şu an. Şu hamleden sonra. İşte diyorum ya. Bak bir de utanmadan sarmaşık atıyor. Hep diyorum iksir golemi şansa bırakır. İyi oyundu. Yarasa basar diye elektro ruh basıyorum. Vay be, diyecek bir şey yok. İki tane devasa büyük hata yaptı yani. Birisi çok fazla yıldırım değeri verdi bize. İkincisi saçma sapan büyüler attı, deprem sarmaşık falan. Arkadaşlar bence ben sizi diğer maça aktarayım. Çünkü bu maç çok kolaydı yani. X ile 3 taç çekecek halimde yok. Nazar değmesin, ilk verdiği deste çok iyiydi. Evet, yeni destemiz. Bak daha çok böyle köprüden kart spamladığın, böyle rakibi sürekli tesirin altına aldığın destelere benziyor. O yüzden prensi çıkartalım, çok ağır kalıyor. Onun yerine iskelet fıçısı alırsak hem de evrimli, sürekli köprüden baskı yapıp rakibi oynatmayabiliriz. Sonra ne değiştirebiliriz diye bakıyorum. Bina mesela. Binalar oyunu çok yavaşlatan unsurlardır. O yüzden binadan kurtulup daha hızlı tempo, yani Dart Goblin alabiliriz. Hızlı koştuğu için tempoyu devam ettiriyor. Sonra ben elektro ruhu çıkartırım arkadaşlar. Çünkü anakro aktivasyonu yaptırtıyor rakibi. Onun yerine buz ruhu alırsak şu deste bence eğer uygun şartlardaysa rakibi hiç oynatmaz bile. Hadi bakalım. İskelet fıçısı. Şu an aynı desteği oynama ihtimalimiz var yani. Aynı tarzda deste diyeyim. Aynısı olamaz zaten. Biz yaptık bunu. Kulede patlamasın diye mızraklı bıraktım. Varil, Dark Goblin. Kulede patlayacak galiba. Kötü oldu. Şöyle iskelet fıçısını döndürelim.
Neyse ki mini Pekka'mız var ona karşı. Barbar Veli döndü. Rakibin kullandığı deste köprüden kart spamlayarak rakibi baskı altına alma destelerinin kralı. Yani direkt en iyisi. Bak golem oynayayım ben bu adama karşı. Yine bana golem bastırtmaz yani, o kadar söyleyeyim. Dart Goblin var. Ortadan çok çalışıyor Dart Goblin. Bak o kadar ölecek dedik. Daha yavaş vuruyor ya bak şimdi. Hala kullanılıyor. Tabii ki de burada altın kural, Dart Goblin'i yalnız göndermeyeceğiz atağa çıkarken. Önüne buz ruhu atsak bile devasa bir fark oluyor. Dart Goblin gelsin, mızraklı basarız. Tersten evrimli iskelet fıçısı basabiliriz. Duvar yıkıcılar. Ya o Dart nasıl vurdu? Normalde vurmamalı. Orada bir çizgi var köprüde. Ona ayak bastığı anda kart atarsanız köprüyü geçiyor. Ama orada bir ufak bir yanlış yapmışız demek. Aman diyeyim. Patlama hasar devasa vuruyor. İyi bari kuleye vurmadı. <laughs> Bir de Barbar'ın arkasında sırayla gitmesi iyi oldu Dart Goblin'in. Ne oluyor? Orada hayalet bir şey yaptı, gördünüz mü? Herhalde internet gitti. Ya bir şey diyeceğim, şu hayalet kadar bizi zora sokan bir kart yok. Ucuz spam kartlarımızı öldürüp sonra atağa çıkıyor. Çok zarardayız. Şimdi <laughs> 2x'e girmek üzereyiz. Bunu kaybetmeyelim çünkü turnuvayı bitireceğiz diye bir şey yok. Bazı videolarda kaybediyoruz. Dart Goblin. Keşke güzel bir eşleşme gelseydi ya. Duvar yıkıcı basıp belki yıldırım yedirtebiliriz. Güzel, Dart'ın yanına bir şey atsın. Atmayacak. Yıldırım. Mini Pekka basabiliriz. Sola buz ruhu bir tanesi patlasın. Köprüden iskelet fıçısı basıp bomba kulesini kullandırtalım. Sonra duvar yıkıcı yedirtelim. Önden dart basardım ama bomba kulesi atacağı için <laughs> boşa gidecekti o. Dart Goblin basabiliriz. Şöyle mızraklı. Hayır. Eşleşme neredeyse imkansız. Ama belki bir mucize olur diye deneyeceğim sadece. İskelet fıçısı basabiliriz. Çok hızlı desteği döndürelim. Dart Goblin basıp. Bomba kulesi beni çıldırtacak. Geçilmiyor alan vurduğu için. Mini Pekka. Aman diyeyim. Varil var. Yavaş yavaş eriyoruz. Yani can kalmayacak bir yerden sonra. İki evrim de şu an elimizde. Onları kullanmamak için mini Pekka'yı basıyorum. Şöyle desteği döndürelim. Hayalet çok zor. Varil görünmez oldu. Eşleşme o kadar kötü ki rakibin kulesine dokunamadık bile neredeyse. Dart'ı tanklayabiliriz. Sağdaki Dart Goblin'i görmezden gelip duvar yıkıcı basabiliriz. Sağda bayağı bir canımız var hala. Dart'ı döndürelim. Mızraklıyı bölelim.
Tahmin yapmamız gerekiyor. Böyle olağanüstü bir tahmin yapmak gerekiyor. Arkadan mini Pekka'yı basalım bence desteği döndürmek için. Duvar yıkıcılar. Oraya varil. Tekrar dart geldi. Ortaya serseriler basacak. O yüzden yıldırım basıyorum. Gir gir gir. Yok ya, olacak gibi değil. Videonun bundan sonraki kısmında çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü eğer bir daha kaybedersek videoyu başaramıyoruz. Bu şekilde videoyu kaybetmek istemiyorum. Savaşmaya devam. Yok, kaybettik. Artık acıma son ver, dayanamıyorum. Yeni destemiz geliyor. Bakıyorum desteğe. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yavru ejder evrimi artı koçbaşı evrimi muazzam bir combo. Anlatacağım ne olduğunu. Çok aşırı büyük bir combo yani. Onun dışında destede bir yanlışlık var mı? Binici ne alaka mesela? Onu çıkartıp yerine buz golemi alabiliriz. Gerçi yukarıdaydı o. Evet, şimdi o meşhur taktiği açıklıyorum. Bunu küresel ve e-sporcular hani yapıyor daha çok. Yavru ejder evriminin rüzgarını açıyorsun. Evrimi koçbaşı tepinip tepinip duruyor kulede. Bir de işte dondurmayı bastın mı bu iş biter. Hadi bakalım. <laughs> Kartopunun rotasyonunu değiştirdim komple. Ya sonuçta buz ruhu kartopundan daha fazla vuruyor. O yüzden defans daha kıymetliydi. Adam kraliçe domuzcuk oynuyor bu arada. Bizim amacımız ne? O meşhur, o güçlü taktiği yapmaya çalışmak. Bu yüzden bol bol evrimli kartlar atmamız lazım. O yüzden burada mesela defansif bir koçbaşı atabiliriz. Hem güçlü madenci korumuş olacak. Tomruğu çıkarttı. Paketi de çıkarttı, o yüzden saldırıyorum. Küçük büyüler olmayınca çeteyi basmak mantıklı köprüde. Yavru ejder basarsak kraliçe basacağı çok belli. O yüzden buz golemi atacağım arkadan. Avcı. Kartopuyla ittirelim. Yalnız hasar yememek diye bir şey yok. İlla hasar yiyorsun. Şimdi köprüden eğer koçbaşı basarsak paket basacağı çok bariz. O yüzden bekliyorum. Buz goleminin arkasına basacağız. Öyle daha iyi. Daha iyi oldu. Koçbaşının şarjını tomrukla ittiremeyecek. Güzel. Bir tane barbar vuracak. O bir tane barbar var ya öndeki. Her zaman o problem çıkartıyor. Diğeri değil. Evet, iyi başladık. Köprüden domuzlar gelebilir. Yavru ejder hazır. Daha bizim yavru ejder kullanmak için bahaneye ihtiyacımız var. Güçlü madenci. Benim kafam şeye takıldı mesela. Orada topu döndüremedi mi koçbaşına karşı veya atmak mı istemedi? Buz golemi atarsak kraliçenin özelliği boşa gider. Hatta kartopu da atabiliriz bence. Şu evrimli koçbaşının araba modunu açmak için yavru ejder basmamız lazım artık. Ya kraliçe var mar dinlemeyeceğim. Direkt basacağım yavru ejderi.
Herhalde köprüden domuzlar basmayacak. Rakipte deprem olduğu için arkadan avcı bırakabiliriz. Şu an yapacağı en mantıklı hareket tersten domuzlar basmak olur. O yüzden çeteyi erkenden basacağım tahmin olarak. Ne yapıyorsun? Çok daraldı oyun ya. Oyun yönünü açması lazım şu an. Yanlış oynuyor. Tek yönden kısıtlı kaldık. Güçlü madenci avcıyı korumak için. Son bir kez daha yavru ejder basıp araba modunu açacağız. Domuzlar bekliyorum artık. Ha, sonunda şunu düşündü ya. Kraliçeye dondurma atalım. Kontratak yapmasın diye. Hem özelliğini basamadı böyle. Ölsün diye kartopu. Yavru ejder. Bunun sonrası çok iyi olacak bak şimdi. Hasar yemeği kabulleniyoruz. Köprüden güçlü madenci atıp arkasına evrimli koçbaşını saklayalım. Dondurmamız hazır. Koş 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 koş. Köprüden çete basabiliriz. Tomruğu yok, paketi yok. Barbar vuruyor bayağı bir. Evet, bir daha dönecek araba kombosu. Çünkü şu an 3x'e girmek üzereyiz. Bekliyorum domuzcukları. Atsaydı bombayı bırakacaktım bu arada. Evrimleri döndürüp tekrar araba taktiğini yapmaya çalışalım. Domuzlar basmayacak herhalde. Heh. Kartopu hiç vurmasınlar diye. O araba taktiğini yaparsak hani hasar yememe ihtimali yok. Az önce çok iyi savundu bu arada. Paket bastı, tomruk bastı, buz ruhu attı, yine yetmedi. Güçlü madenci. Çok daralttı oyunu. Tersten saldırsana. Yavru ejder basalım. Burayı kapattığımız sürece buradan saldıramayacak. Tek çaresi öbür tarafta. Onu da geç kaldı artık. Tomruğu çıkarttı bu arada. Çete basabiliriz topu yıkmak için. Domuzlar gelebilir. O yüzden güçlü madenciyi bırakıyorum. Yavru ejder evrimi. Rüzgar varken koçbaşını basacağım. Artık el yapımı evrimli koçbaşı yaparız. İki tane döndürüp. Kartopuyla ittirip dondurma basabiliriz. Çok güzel. Çete basıp desteği döndürelim diyecektim. Tekrar koçbaşı geldi. Koş koş, uç uç. Uç. Oy. <laughs> Adam yetiştiremedi topu. Yepyeni destemiz. Şimdi bir kere devden şaşmayalım. Şu biniciyi niye her yere sokuşturmaya çalışıyor bilmiyorum ama ben olsam burada mesela biniciyi çıkartıp onun yerine tank öldürücü bir şey, yani hasar vuran bir şey yok baksanıza. Ben mini Pekka'yı alırdım. Bir kere devin arkasında güzel gider. Hem tank eritici olur. Şu anlık muazzam gidiyoruz. Sonra iyileştirici ruh yerine ben bir şey alabilirim ama ne alacağımı düşüneyim bir saniye. Bence yavru ejder alalım. Evrim ihtiyacımız var. Ve rüzgar modunu açıp bitirici bir dev destesi yapmış oluyoruz böylece. Böyle birinci arena destesi gibi oldu ama çok çalışacak bak, göreceğiniz zaten.
Devle direkt başlayabiliriz. Devin böyle bir esnekliği var. Benim anlamadığım şey şu. Yavru ejder evrimi o kadar işte tazıyla, golemle çok güzel tuttu ama devle niye kimse kullanmıyor? Bak bunu gerçekten düşüneceğim yani. Olmalı bence, kullanılmalı yani. Atıcıyı öyle bir atmalıyız ki ikisini birden vurmalı. Dürüst olacağım. Atıcıyı niye attım biliyor musunuz? Adamın kartları birikip atak yapmasın diye. Şok birliği. Rakibin ne kullandığını çözdüm bu arada. Rakip elektrodev oynuyor. Bizde mini Pekka var. İyi ki almışız. Bir de şok birliği var. Yıldırım'ın tank destelerinin en büyük antilerinden bir tanesidir şok birliği. Atıcı iki tane vurdu. Direkt köprüden şövalye atıyorum. Niye bunu yapıyorum? Çünkü iksirini kullandırtacağız ve elektrodevle mini Pekka birebir kalacak. Yani mini Pekka'nın çok fazla canı yok Pekka gibi. Yavru ejder rahatsız etsin onu. Mini Pekka'yı biraz daha geldiğinde basacağım. Daha güvenli bir yerde. Mini Pekka ne güzel kartsın ya. <laughs> Bir şey değil mi? Şu oyunu oynayıp da Mini Pekka'yı sevmeyen yoktur bence diye düşünüyorum. Neyse ki kafesi evrimli değil. Yani şu an kullandığı desteği dünyanın en iyi elektrodev oyuncusu Maat kullanıyor. Ondan almış. Atıcıyı bırakabiliriz bence. Hatta bir şey değil mi? Kafesi olmadığı için köprüden dev bile basılabilir. Ama o cellat varken basılmaz tabi. <laughs> Cellat evrimi güçlü, bakmayın siz. Çok fazla kullanılmadığına çünkü kartın yapısı gereği kullanılmıyor. Atıcıyı korumak için dev basabiliriz. Şok birliği. Biz de yavru ejder basmalıyız bence. Evrim dönmüş olacak. Aslında atak bahanesiyle evrimleri iyi döndürdük ha. Geliyor. Elektro dev basacak. Yavru ejder hallet onu. Şuna bak nasıl ittiriyor ya. Köprüden şövalyeye. Orayı kapatmamız lazım atıcıyla güzelce. Öyle 1x'teki gibi dandik ataklar yapmayacak. Şu an 2x'te olduğu için mini Pekka'yı tehdit edebilir yani. Ne bileyim yıldırım atar, bir şey atar. Şok birliği bölebiliriz. Oraya bir alev. 3 tane kart gördük katı. Güzel. Elektrodev bir anda eriyor. Yavru ejder. Tekrar atıcı geldi. Gerçi kendi kendine öldü elektrodev baksana. Dur. Bunların önüne bir dev bassak var ya. Rüzgarla beraber uçarlar. Hadi. Bir de mini Pekka geldi. İyi desteğiymiş ha. Beğendim. Koş. Yok baksana. Korumalar vesaire var mini Pekka'ya. Şövalye evrimi basalım bari. Yavru ejdere yavru ejder fedası yapalım bence. Birebir alıyorlar birbirini. Şok birliği. Kasırga basabilir, o yüzden dev basacağım dojlamak için.
Güzel. <laughs> Elektrodev çarpıldığı için geri çarpamıyor onları. Ama dev vurmayacak ki. Dev zayıf ya. Oklar. Artık vurduğumuz hasarlara sığınacağız. O yüzden atıcı basıyorum. Biraz da defansa yatmaya başlıyorum. Bak yavru ejder evrimi olmadan rakibe vuramazsın bu desteği oynarken. Dev çok sade kaldı günümüzde. Mini Pekka. Şöyle şok birliği basacağım. Hiç vuramazsın diye rakip. Defans kartlarımız kendiliğinden şu an atağa çıkıyor. Köprüden dev basabiliriz. Kafesi çıkarttı. Korumalar basacak. O yüzden yavru ejder basmalıyız. Hızlı ölsünler diye oklar basacağım. Bilmeyenler vardır. Normalde oklar korumaları öldüremiyor. Dev 2 vurdu. Çok az vuruyor ya. Soldan elektrodev basacak. Bir şey diyeyim mi? Şu an maçı çok fena satasım geldi. Bak elektrodev kulemize vuramaz. Şu şok birliğini geçemez. Evet ya, satacağım ben. <laughs> Normalde beni böyle kolay kolay göremezsiniz. Bir de yavru ejder basalım. Bak her şeyi basıyorum ya. Alev de basacağım mesela. Hatta oklar da basacağım üzerine. Bir daha dev basalım mesela. <laughs> Zaten solda elektrodev kendi kendine öldü baksana. O kafes yıkılmak üzere. Bir daha alev geldi. <laughs> Çok pis satıyorum şu an maçı. Ve şimdi final maçına gidiyoruz. Güzel deste vermesi lazım. Şimdi tabii ki güzel değil ama neyse ki bizim düzeltmek gibi bir şansımız var. Mesela Tazı ne yapıyor burada? Ne işi var Tazı'nın? Onu çıkartıp alev topu bait kart almamız gerekiyor. Alev topu bait nedir? Alev topu tuzağı olan bir atak kartı. O da domuzcuktur. En güzeli hani alev topu bait net diyeceğim odur. Destemize bir bakalım neyimiz eksik diye. Çok bir eksimiz yok ya. Çok yapısını bozmak istemiyorum. O yüzden şu evrimlerle deste gayet iyi. Daha karşı anti gelirse direkt mücadeleden eleneceğiz. Video bir gidecek yani. Haydi bakalım başlıyoruz. Serseriler. Var ya şu anda büyük mücadelenin bitki örtüsü bu deste. Herkes bu desteği oynuyor karşıdaki. Zaten ona karşı kaybetmiştik. Bir de bu deste kupada çok fazla yok bu arada. Devasa düzeyde. Şimdi karşıda bomba küresi var. Bu domuzcuk için çok kötü. Burada uçan makine basmak dışında hiçbir çaremiz yok. Paket. Çoğu insan paketi iskelet fıçısı öldükten sonra basıyor. Bak gerek yok ki bak. Patlama hasarı almadım boşu boşuna. Bir de diğer türlü çok zor tutturmak. Zamanlama zor ya pakette. Harbi çok geç düşüyor. Bir vurdu. iki vurdu. Dibine oduncu bırakırız. Evrim döner. Sağ dondurma atarız. Bir şey değil mi? Şu an çok fazla iksir kullandık. Bizim bu maç yapmamız gereken şey şu. Adam bizi rahat bırakmayacak. Direneceğiz, dayanacağız. 2x'teyken Pekka'yı arkadan koyup büyük bir atak yapacağız. Sarmaşık basabilir bu arada. O yüzden mızraklı basıyorum. İyi, güzel düşündük onu. Hayalet ölsün. Süper.
O barbar kulemize vuracağına domuzcuk basalım. Adam zaten bomba kulesi atacağından dolayı hani çok bir zararda olmayacağız. Bu gözle bakın bak şimdi. Bak hiç ayranım dökülmedi. Mis gibi. Paket. Bir şey diyeyim mi? Şu an iksirimiz sıfır. Ve şöyle söyleyeyim. Küçük büyümüz de elimizde olmadığı için evrimli iskelet fıçısını köprüden basarsak ki basacak onu da söyleyeyim. Biz ayva yedik. Evet. En iyi ihtimal dondurma basmak zorundayız ama yine de bayağı bir vuruyor. Güzel. Bak şimdi köprüden kart atacak. <laughs> Robot gibi oynuyorlar ya. Rakibin kullandığı deste var ya, şu bir tane tez var hani hızlı desteler yetenek ister diye. Onu tamamen çürüttü yani. Duvar yıkıcı basabilir oduncuyu çekmek için diyecektim. Dart'ı boş gönderirse arkadan Pekka atarım bu arada. Pekka. Bize nefes aldırmayacaktı. <laughs> Bak bir de arkadan çıkıyor. Şimdi mızraklı. Bir tanesi vuracak, yapacak bir şey yok. Mızraklıyı yanlış yere attık bu arada. Uçan makine basabiliriz. Sağ serseriler. Sarmaşık basabilir bu arada, onu da söyleyeyim. O serseri kızları oduncu evrimiyle destekleyebiliriz. Çift taraflı. Yok ya, o serserileri öldürmek için büyümüz yok. Tekrar Pekka basmamız lazım. <laughs> Oduncu evrimi kuleye vuruyor. İnanılmaz. Mızraklı basabiliriz. Bence dondurmaya gerek yok bu arada. İksirimizi daha iyi kullanabiliriz. Mesela önden serseriler bölelim. Uçan makina. Bomba kulesi basamıyor uçan makine buradayken. Bir de büyük büyüsü yok. Hatta domuzları basalım bence, o kadar merkezi bir konumdayken bomba kulesi bastırtmaz. Bassa da ölür yani. Köprüden oduncu basalım. İksir az şu anda. Mızraklı. Dondurma. <laughs> Oduncu bu maçı sırtladı sırtladı. Tek başına kazandı. Evet, bitirmeyi başardık. Bir tane şampiyon veriyor tamamladığınızda. Güzel. Zorlu bir videoydu. Bitiremeyeceğiz zannettim bir ara ama güzel bitirdik. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.